Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, 18.44'te kamu aydınlatma platformuna farklı garip bir bedelsiz sermaye arttırma haberi düştü arkadaşlar. Şirket bedel sermaye arttırımı duyurusunda aslında ilk önce bir sermaye azaltımı veriyor. Sonra sermaye azaltımı üzerine bir de bedelsiz veriyor. Bunun gibi bir düzenleme yapılmış. Evet, Ulusoy Un'dan bahsediyoruz. Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma azaltım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Sermaye azaltımı ve artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı hakkında güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Kayıtlı sermayesi Ulusoy Un'un 2,5 milyar arkadaşlar. Mevcut sermayesi 190 milyon 970 bin, ulaşılacak sermaye 600 milyon. Ulusoy'un A grubu, B grubu ve C grubu olmak üzere 3 tane mevcut sermayesi var. C grubu Borsa İstanbul'da işlem gören tür arkadaşlar. 154 milyon 245 bin sermayesi var C grubunda. Şirket önce 12 milyon 500 bin buradan hisseyi alıyor. %8.10 oranında sermaye azaltıyor. Büyük bir ihtimalle bunlar geri toplanan paylarla ilgilidir. Daha sonra şirket yüzde arkadaşlar azaltılacak sermaye oranı %6.54'müş. Bu arada düzeltelim. Geriye kalan, yani şirketin baktığın zaman iç kaynaklardan da bunun üzerine %236 oranında bir bedelsiz pay vermek istiyor. Evet, Ulusoy Un net olarak şunu söyleyebiliriz ki %236 oranında bedelsiz pay vermek için yönetim kurulu kararı almış. Bunu şöyle açıklamışlar. Şirketimizin geri alım yoluyla, evet biraz önce söylediğim gibi öyleymiş. Geri alım yoluyla iktisap ettiği 12 milyon 500 bin Türk lirası nominal değerli şirketimiz payları ne şekilde değerlendirileceğine dair yatırımcılarımız nezdindeki belirsizliğin pay fiyatı üzerindeki etkisini ortadan kaldırmak amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'nun 2. SPK 2-22.1 sayılı geri alınan paylar tebliğinin 19. maddesinin 9. fıkrası uyarınca fon çıkışı gerektirmeyen sermaye azaltımı usullerine göre itfa edilmek suretiyle 190 milyon 970 bin TL olan çıkarılmış sermayemizin 178 milyon 470 bin Türk lirasına indirilmesine. Ayrıca son dönemde ülkemiz dünyada olumsuz etkilerini yaşadığımız enflasyon orta uzun vadede şirketin sermayesine de aşındırıcı etkisinin olacağı ve hasılatımıza oranla Ödenmiş sermaye düşük kaldığının görülmesi neticesinde 2 milyon 500 bin TL kayıtlı sermaye tavanı içerisinde tamamını iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle 421 milyon 530 bin TL artırılarak 178 milyon 470 bin TL'den 600 bin TL'ye bedelsiz olarak yükseltilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir. Evet, geri alınan paylarını arkadaşlar Ulusoy onu yok ediyor. Ve böylece düşüyor hisse sayısı ve onun akabinde de %236 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gitmek için yönetim kurulu kararı alıyor. Evet, önemli bir ayrıntı var burada. Yani şirketin nominal olarak hissesine biraz sahip çıktığını orada görebiliyoruz. Diğer tarafta da %236 oranında da bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Ödenmiş sermaye oranının düşük kaldığı için bu yaşanan enflasyonist ortamdan dolayı. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Bu daha işin başı. SPK'nın daha onaylaması gerekiyor arkadaşlar. SPK onayından sonra karar verebilirsiniz. Ama yönetim kurulu böyle bir karar almış. Yakında da zaten sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılır. Onun kapında bildiririz. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize selamlar, saygılar.